Hitler, Almanların yoğun olarak yaşadığı Avusturya'nın sınır kasabalarından birinde gözünü açtığında yıl bin sekiz yüz seksen dokuzu gösteriyordu. Babası sıradan bir vergi memuruydu. Baskın bir karakterdi ve Hitler'in hayatını şekillendirme arzusundaydı. Fakat bin dokuz yüz üç yılında vefat ettiğinde Hitler artık daha özgürdü. Hitler artık kendi kişiliğini bulmaya başlamıştı. Okulla arası pek yoktu. Fakat tarih dersine ilgi duyuyordu ve olmazsa olmazı resimdi. bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz yıllarında Viyana'ya gitmiş, ressamlığa başvurmuş fakat kabul edilmemişti. Aynı yıllarda Mustafa Kemal de ülkenin geleceğini kurtarmak arzusuyla cemiyet açmış fakat cemiyeti bir süre sonra İttihat ve Terakki ile birleşmiş, haliyle o da İttihat ve Terakki'ye katılmıştı. Okuyor, araştırıyor, ülkesi için çıkış yolu düşünüyordu. Yine aynı yıl kıdemli yüzbaşı olmuştu. Genç Hitler ise bin dokuz yüzlü yılların başlarında sosyal çevresini genişletmiş, farklı fikirlerle buluşmuş ve diğer ırklara, özellikle de Yahudilere karşı içinde bir öfke başlatmıştı. Toplumdaki konumlarını hak etmediklerini düşünüyordu. Bir yazısında şöyle demişti.
Ne zaman bir tiyatro gösterisi, bir müzik abartılırsa Yahudi yapımı bir şey olduğunu görüyordum. Bu abartanlar da Yahudilerdi. Birçok alanı ele geçirdikleri için tüm alanlarda birbirlerini kayırıyorlardı. Güzel bir Alman yapıtı on üzerinden beş almazken Yahudi yapıtları on alıyordu. Bu yüzden bir antisemitist olmaya karar verdim.
Hitler geçimini resim yaparak sağlamaya çalışmakta ve genellikle fakirlik çekmekteydi. Bu sırada Avusturya nüfusuna kayıtlı olduğu için Avusturya ordusu tarafından askere çağrıldı. Fakat o orduya gitmek yerine Almanya'ya gitti. Bir süre sonra yakalanıp Avusturya ordusuna girse de fiziken yetersiz olduğu için askerliğe alınmadı ve tekrar Almanya'ya döndü. Kader adeta onu Almanya ile birleştiriyordu. Mustafa Kemal de aynı yıllarda Trablusgarp'ta ve Balkanlar'da cephe cephe geziyor, tecrübe kazanıyordu. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başladığında Hitler içindeki Alman milliyetçiliğinin etkisiyle savaşa Alman ordusuyla katılmak için adeta yalvarmış ve talebi kabul görmüştü. Genelde cephe gerisinde postacılık yaptı. Fakat görevini iyi yapıyordu. Hızlıydı, azimliydi. Mustafa Kemal de cephelerde gösterdiği kahramanlıkla ününe ün katıyor, ismi gazetelerde, şehir toplantılarında anılıyor, büyük kahraman diye hitap ediliyordu. Bir dönem Mustafa Kemal, Veliaht Vahdettin'le birlikte Alman İmparatorluğu'nu ziyaret ve cepheleri gezmek için Almanya'ya gittiğinde belki de ikili ilk defa birbirlerine konum olarak bu kadar yakınlaşmıştı. Çünkü Hitler de o sırada Almanya için cephedeydi. Sonuç olarak Osmanlı Devleti de Almanya'da savaşı kaybetmişti.
Savaş bittiğinde Hitler onbaşı, Mustafa Kemal paşaydı. Hitler'in kitleleri arkasında sürükleyecek bir kahramanlık hikayesi ve bir karizması yoktu. Bir gaz saldırısında geçici körlük yaşamış, iki savaş nişanı almıştı. Fakat Mustafa Kemal, mağlup imparatorluğun karizmatik lideriydi. Vatanseverdi. İstanbul'u kurtaran komutan olarak anılıyordu. Aldığı madalyaların hepsinde bir cephenin izi, beraber savaştığı arkadaşların kanı vardı. Mustafa Kemal, Osmanlı'nın rakipleriyle yapmış olduğu anlaşmanın milletin ölüm fermanı olduğunu biliyor ve buna karşı çıkıyordu. Neticede isyan çıkardı. Halkı arkasına alıp milli mücadele başlattı ve küllerinden bir devleti halkıyla birlikte yeniden yarattı. Almanya'da bu süreci çok yakından ve şaşkınlıkla izlemişti. Almanlar anlaşma sonrası teslim olmuşken elbette birçok milliyetçi gibi Hitler de bu durumdan oldukça etkilenmiş ve defalarca biz neden direnmedik sorusunu kendine sormuştu. O günlerde Almanların ortak görüşünü şu gazete yazısıyla anlayabiliyoruz. Almanlar şöyle diyordu. Almanya, eski müttefikinin durumunu düzeltmesinden ve bin dokuz yüz on sekiz yılının galip devletlerinin Türkçülük önünde diz çökmesinden açıkça memnundur. Hitler bu yıllarda siyasete girmişti. Etkili bir hitap gücü vardı. Yerelde kısa sürede ün yapmaya başladı. Üye olarak girdiği partide liderlik konumuna yükseldi. Konuşmalarında sürekli olarak savaş sonrası imzaladıkları Versay Antlaşması'nı eleştiriyor, halka umut vadeden sözler veriyordu. Çevresinde de bir grup asker toplamıştı. Savaş sonrası yeni şeyler duymaya ihtiyacı olan halk kitleleri yavaş yavaş Hitler'i benimsemeye başlıyordu. Hitler de bu gelişmeden güç alıyor ve sonunu pek düşünmediği işlere kalkışıyordu. Mesela bin dokuz yüz yirmi üçte Hitler hükümeti devirmek amacıyla adamlarıyla darbe yapmaya çalışmış fakat yakalanıp hapse atılmıştır. bin dokuz yüz otuz yılına geldiğimizde Hitler yüzde on sekizlik bir oy oranına ulaşmış ve iktidara göz kırpmıştır. Mustafa Kemal de Türkiye'de Cumhurbaşkanlığının yedinci yılına girerken üniter bir devlet, medeni bir toplum kurma yolunda ciddi adımlar atmış, devleti güçlendirmek için birçok ekonomik atılımlar yapmıştır. Üstelik akılcı bir politika izleyerek çevresiyle barış siyaseti yürütmektedir. Fakat bu yıllarda Almanya ve İtalya'da bir takım hareketler sezmekte, bu duruma dair öngörülerde bulunmaktadır. Seçim propagandası olarak geçmiş anlaşmaları yırtıp atacak olduğunu söyleyen Hitler, elbette iktidarı ele geçirdiğinde Avrupa'ya huzur değil, huzursuzluk getirecektir.
Hitler'in üç hedefi vardır. Versay Antlaşması'nı ortadan kaldırmak, Almanları tek devlet altında toplamak ve Almanya'nın hayat sahasını büyütmek. Hitler iktidara gelmesiyle birlikte dış politikada adeta Almanya atağa geçmiştir. Türkiye'ye de birçok askeri heyet yollamış, ilişkileri geliştirmek, ticari anlaşmaları arttırmak istemiştir. Ticarette Türkiye'ye tek başına hakim olmak, Türkiye'yi kendine bağımlı kılmak için ciddi çalışmalar yapmıştır. Hitler tarafından Türkiye'ye yollanan heyetler, Birinci Dünya Savaşı'nda Türklerle birlikte savaşmış kişilerdir. Hitler için Türkiye hem konumu hem de ham madde kaynağı olarak önemlidir. İşte tam bu dönemlerde Hitler tarafından Mustafa Kemal'e bir film yollanır. Şimdi yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz otuz üçe Çankaya Köşkü'ne gidelim. Atatürk gün içinde düşünceliydi. Keçiören civarında gezinti yaptı. Kafasını dağıtacak bir şeyler bulması gerektiğini düşündü. Yaverine seslendi. Mutat zevatı toplayınız. Akşam sofrada toplanıldı. Yenildi, içildi. Ülke sorunları tartışıldı. Kısa bir süre sonra konuklarına seslendi. Hadi kalkın. Hitler bana bir film yollamış. Yukarı çıkalım da seyredelim. Önlerine düştü. Üst kata çıkıldı. Film başladı. Film, Nazilerin henüz iktidarı almalarından önceki durumları gösteriyordu. Omuzlarda silah yerine uzun sopalar, gayet düzgün ve gösterişli yürüyüşler. Sahne değişiyor fakat her sahnede daima Hitler yüksek bir yerde örgütünü kendi yöntemince selamlıyor. Film hep tek düzelik içinde sürüp gidiyordu. Salon aydınlanınca Atatürk ve arkadaşları sofraya geçerler ve adet olduğu üzere Atatürk arkadaşlarına "Nasıl buldunuz?" diye sorar. Herkes görüşünü belirttikten sonra Atatürk şunları söyler. Efendim, bu adam filmde gördüğünüz gibi rol icabı bir hamleyle işe başladı. Bugün Almanya'nın bütün askeri gücü onun elinde. Yarın harbe girişecektir. O ve onu taklit eden Mussolini harbe hazırlıkla meşguldür. Evet, yakın bir gelecekte harbe dalacaklardır. Dalacaklardır çünkü asker değillerdir. Harp ne demek bilmezler. Harp bir felakettir ve hele bu iki müttefik için mutlaka ölümdür. Talih Almanya'ya öyle bir toprak vermiştir ki o daima iki ateş arasında kalmaya mahkumdur. Körü körüne hesapsız, kitapsız bir nefis itimadı. Tamamen otomatik bir ordu sistemi. İlk hamlede korkunç bir kuvvet tesiri yapacak. Fakat bir kere bir tarafı sakatlandı mı tarumar olacak.
O çalışkan millet yere serilecektir. Ortada ne Hitler ne teşkilatı kalacaktır. Mussolini'den hiç bahse hacet yoktur. O, efendisinin ortadan kalktığı gün yok olacaktır. Atatürk'ün nöbet defterine baktığımızda da o gün Atatürk'ün film izlediğini görmekteyiz. Nöbet defterinde şunlar yazıyor. Reis-i Cumhur Hazretleri on dörtte uyandılar. Saat on altıda Marmara'yı teşrif buyurdular. on dokuzda Avdet'le gece sineması seyrettiler. üç otuzda yattılar. Ruşen Eşref ve Reşit Saffet Bey'i kabul ettiler. Hitler'in iktidarının ilk yılıyla birlikte Avrupa'da gergin bir hava esmeye başlamıştı. Fakat Hitler Türkiye hakkında olumsuz bir emel beslemiyordu. Özellikle bin dokuz yüz otuz altı yılında Türklerin boğazlara kesin hakimiyet sağlaması sonrası onun için Türkiye yanına çekilmesi gereken bir ülke haline almıştı. Sürekli olarak elçiler ve basın aracılığıyla Türk devrimini ve Atatürk'ü övüyordu. Türkiye bu gergin ortamda Almanya ile ticari anlaşmalar imzalıyor, bir nevi savaş öncesi ülkeye katkı sunmak için elinden geleni yapıyor, İngiltere, Almanya, Sovyetler diye ayrım yapmayıp kendi çıkarlarını düşünüyordu. Yine Hitler'in baskısından kaçan yüzlerce bilim insanı Atatürk tarafından Türkiye'ye çağrılmıştı. Bu, ülkede eğitimin gelişmesi için yapılan çok büyük bir reformdu. Bu ünlü profesörler Türkiye'de yüzlerce hoca, binlerce öğrenci yetiştirdi. Bu hocalara o dönemde sahip çıkmak sanıldığı kadar kolay değildi. Birçok ülke Hitler'den korkusuna bu hocalara kapıları kapatmıştı. Hitler bir süre sonra bu hocaları geri istemiş fakat Atatürk hocaları hocaların kendi istekleri dışında Almanya'ya yollamamıştı. Yine Hitler o sıralarda Almanya'da büyükelçi olarak görev yapan Atatürk'ün silah arkadaşı Kemalettin Sami Paşa'ya hiçbir zaman saygıda kusur etmemişti. Sami Paşa Hitler'le yaptığı bir görüşmeyi şöyle aktarmıştır. Başvekil dairesine müthiş bir inzibat ve merasimle girdim. Bir münasebe ziyaret etmiştim. Fakat bu defaki şekli merasim çok daha kuvvetliydi. Hariciye Nazırı beni başvekilin kapısının önünde bekliyordu. İntizar odasında pek az kaldıktan sonra bizzat Hitler gelerek kendi odasına gelmemizi rica etti. Biraz konuştuktan sonra bir sefir gibi değil, bir arkadaş gibi görüşmek istediğimi kendisine söyledim. Hitler çok memnun olurum dedi. Siyasi fikirlerimizin hepsine katıldığını belirtti.
Kemalettin Sami Bey geçirdiği bir ameliyat sonrası hayatını kaybettiğinde Adolf Hitler'in özel isteğiyle Alman devlet merasimi yapılmıştır. Cenazesi çok görkemli geçmiştir. Tüm devlet erkanı cenazenin önünde selam durmuştur. Hitler bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz altı yıllarında Mussolini ile oldukça yakınlaşmıştı. Bu durum Türkiye'yi endişelendiriyordu. Çünkü İtalya'nın Akdeniz üzerindeki emelleri herkesin malumuydu. Yine Hitler zorunlu askerlik kanunu çıkardığında savaşın kapıda olduğu ortaya çıkmıştı. Atatürk'ün yoğun çabasıyla Balkan Birliği kuruldu. Atatürk gerekirse bu birliğin başına geçerek komutanı olacağını söylemekten çekinmiyordu. Bugünlerde bazı kendini bilmezlerin madem Yunanlarla savaştık, on yıl sonra neden barış anlaşması imzaladık sorusunun yanıtı işte budur. Atatürk'e göre savaş Balkan topraklarında ilerleyecekti. Atatürk dünyaya mesaj verircesine ölüm döşeğinde diyenlere inat Ağustos bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Trakya tatbikatını düzenlemiş ve bizzat katılarak askere moral vermiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar Trakya sınırımıza kadar gelecek fakat yönünü Rusya'ya döndürecektir. Hitler ve Mussolini ile ilgili arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'a şunları söylemiştir. Fuat Paşa, pek yakında dünya vaziyeti mütareke senelerinden çok daha ciddi olacak ve karışacaktır. İkinci büyük bir harp karşısında kalacağız. Dünyaya hakim olan milletleri idare edenlerin arasında maalesef birinci derecede devlet adamı çıkmıyor. Avrupa'da birkaç maceraperest Almanya ile İtalya'nın başında cebren bulunuyor. Karşı karşıya geldikleri zayıf devlet adamlarının aciziyetinden cüret alıyorlar. Bunlar bugün dünyayı kana boyamaktan çekinmeyeceklerdir. İşte bu devre esnasında doğru hareket etmesini bilmeyip en küçük bir hata yapmamız halinde başımıza mütareke senelerinden çok daha büyük felaketler gelmesi mümkündür, demişti. Yine Atatürk'ün Dışişleri Bakanı olan Tevfik Rüştü Aras bir röportajında Alman İktisat Bakanı'nın bizimle birlikte savaşır mısınız teklifine savaş çıkarsa tamamen tarafsız kalacağımızı taahhüt ve temin edebilirim cevabını verdiğini belirtiyor ve devam ediyordu. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında büyük önderimiz Atatürk'ü kaybettiğimiz zaman Avrupa açıkça İkinci Dünya Savaşı tehdidi altında bulunuyordu. Atatürk'ümüzün tasvibiyle ufukta beliren bu savaşta memleketimizin tarafsız kalması kararlaştırılmıştı. Dış politikamızın sevk ve idaresi buna göre yapılmış ve yapılıyordu. Hitler'le Atatürk seçimlerde ve ulusal bayramlarda resmi olarak birçok kez tebrikleşmişlerdir. Bunun haricinde Hindenburg adlı zeplinin havada yanması ve otuz altı kişinin vefatı sebebiyle Atatürk Hitler'e bir taziye mesajı iletmişti.
Yine Hitler'de Atatürk'ün imzalı bir fotoğrafının ve Atatürk'ün bir büstünün olduğu söylenir. Atatürk sürekli olarak İkinci Dünya Savaşı beni yatakta yakalamamalı diyor, ölüm döşeğinde dahi memleket meselelerini düşünüyordu. Zaten Hatay'ı da ölümle burun burunayken almamış mıydı? Ülkesi için birçok anlaşmalar yaptı. Boğazları korudu, ülkenin güneyini, doğusunu, batısını barış anlaşmalarıyla korudu. Fakat maalesef on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde bedenen hayatını kaybetti. Hayatını kaybettiğinde Hitler'den şöyle bir mesaj geldi. Ekselansları Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na, Türk halkına, kendim ve Alman halkı adına Atatürk'ün vefatından ötürü derin üzüntülerimi iletirim. Kendisiyle birlikte büyük bir asker, mükemmel bir devlet adamı ve tarihi bir kişiliği kaybettik. Kendisi yeni Türkiye'nin kurulmasına damgasını vurmuştur. Türkiye'nin varlığı nesiller boyu yaşayacaktır. Hitler bir takım iddialara göre Atatürk ve devrimlerine hayran olduğunu belirtmiştir. Hatta kimi kişiler Atatürk'le Hitler'i bir tutar. Fakat Hitler Atatürk'ün askeri dehasına ve devlet adamlığına hiç yaklaşmamıştır. bir. Akıl dışı eylemlerde bulunmuştur. iki. Irkçılık yapmış, milyonlarca insanın ölümüne sebebiyet vermiştir. üç. Haksız yere toprak işgal etmiştir. dört. Bir adım atarken atacağı ikinci adımı hiç düşünmemiştir. beş. Hırsları uğruna kendi vatandaşlarını göz göre göre ölüme yollamıştır. Bu maddeleri altı, yedi, sekiz, dokuz diye uzatabiliriz. Fakat şimdilik bu kadar yeterli. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.